Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kayıp bir kıtadan konuşmak istiyorum. Hemen Atlantis diye Mu diye aklınıza gelmesin. Bu kıta bulunan bir kıta ve 8. kıta. Bugüne kadar bir tane 7 tane kıtanın varlığını biliyorduk. Halbuki bugünlerde aslında bir 8. kıtanın da farkına varıldı. Jeolojik olarak yeri bulundu. İşte bugün bu kıtadan, Zelandiya'dan bahsetmek istiyorum. İsmi Zelandiya olarak konuldu. Ama bu kıtanın üzerinde yapılacak olan çalışmalar, bu kıta acaba Zelandiya mı? Yoksa bizim hani hep varlığından şüphelendiğimiz Mu kıtası mı? Yer olarak da benzer bir bölgeyi işaret edeceğim biraz sonra. Konu ilginizi çektiyse videomuza başlıyoruz. Bir soruyla başlayalım şimdi videomuza. Kayıp 8. kıta Zelandiya'yı hiç duydunuz mu, bilir misiniz? Şimdiye kadar hiç bu konuyla ilgili bir şey duydunuz mu? Çok azımız böyle bir kıtadan haberdarız diye düşünüyorum. Çünkü son zamanların buluntusu biraz geçmişe dayansa da biraz sonra anlatacağım gibi. Bu kıtanın bulunuşunu anlatmaya önce dilerseniz bugüne kadar adını en çok duyduğumuz kayıp kıtalar olan Mu ve Atlantis'ten bahsederek başlayayım. Ve sonra da biz sizinle beraber benzerliklerine bir bakalım. Bu anlatımların benzerliğine bir bakalım. İlk şeyleri de nereden geliyor, hangi antik dönemden geliyor onu da bakalım. Bilim dünyası uzun süredir bu kıtaların aslında hani hiç var olmadığını bize söyledi. Yani ne Atlantis ne Mu yok dedi ve söylemeye de devam ediyor. Tabii ki bu söylemlerini yaptıkları hani jeolojik araştırmalara dayandırıyorlar. Ve biz de onların bu yaptığı şeylere, araştırmalara tabii ki de inanıyoruz, güveniyoruz. Bilimsel gerçeklere de hepimiz saygılıyız. Ancak bazı ilginç gelişmeleri duyduğumuz zaman da acaba bu yerler var da henüz biz mi onları keşfedemedik, henüz biz mi onların farkına varamadık demekten de hani kendimizi alamıyoruz gelişmelere baktığımız zaman. Hepimizin, daha doğrusu hani birazcık ilgili olan herkesin fark ettiği bir şey, dünya çok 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 fazla sırlar barındırıyor. Yani çok fazla sır var dünyada ve hani keşfedilmemiş birçok noktanın gün yüzüne çıkması için hani sadece bir ana ihtiyaç var. O an geldiğinde onlar gün yüzüne çıkacaklar. Ve çıktıkları anda da bildiğimiz her şey bir çöp gibi bir şey olacak, anlamsız hale gelecek. Çünkü o anlardan birini biz çok yakın zamanda yaşadık. Göbeklitepe ve Taştepe'lerin bulunmasıyla beraber gerçekten bunu yaşadık ve gördük. Düne kadar hayalimizde bile hiç olmayan, hiçbir antik yazarın da bahsetmediği, hani hiçbirinde bu bahsi görmediğimiz bu antik tepeler günümüzde bir baktık ki o görkemli T sütunlarıyla, birçok öyle helezonik dairesel yapısıyla karşımıza çıktılar, onlarca hem de.
Ve daha hani baktığımızda kim bilir kazıldıkça bilmediğimiz daha neler neler ortaya çıkarılacak. Yani hani o geniş alanda, sadece Göbekli olan tarafta söylemiyorum. Göbekli Tepe'nin dışındaki o taş tepeler denilen bütün o bölgesel olarak kazıldığında kim bilir karşımıza ne önemli özellikler, neler çıkacak neler ve biz geçmişle ilgili birçok şeyi belki de bu kazılar sayesinde öğreneceğiz. Antik dünyaya baktığımızda kayıp kara parçalarından söz edildiğini hep biliriz. Bunların en meşhurları biraz önce de bahsettiğim gibi Atlantis ve Mu kıtalarıdır şüphesiz ki. En çok dillere dolanında yine hani bu ikisidir. Biz hep bunları biliriz, hep bunlardan bahsedilir. Bilim insanları, jeologlar biz baktık. Böyle bir yerlerin olmasının imkan ve ihtimali yok derler. Ağızlar dolusu olarak bunu söylerler. Öyle değil mi? Hepimiz duyuyoruz bunları. Ancak öyle şeyler oluyor ki zaman zaman düşüncelerimiz bizi hani bu konuyu sorgulamaya itiyor. Hepimizin kafasında bir şüphe oluşuyor. Bu kadar kesin konuşulabilir mi? Göbeklitepe gibi bir gün her şeyi, bütün tarihi, dinin başlangıcını, bir sürü teoriyi alt üst eden bir yerler ortaya çıkar mı diye hani düşünmeden de duramıyoruz. Yani bunlar hep kafamızı, zihnimizi düşündürüyor, meşgul ediyor. Şimdi de size üzerinde düşüneceğimiz bir başka antik söylemi aktaracağım. Sonrası ise olmaz denilenin olduğu bir şekilde dönüşecek ve bizi şaşkınlığa da düşürecek aslına bakarsanız. İşte hepimizi ters köşe yapan bu olay Zelandiya kıtasının bulunması. Bu kıtadan ilk bahsedenler hangi antik filozoflardır dediğimizde isimler hepimize çok tanıdık gelecek. Hani başta Aristoteles, astronom Batlamyos ve coğrafyalı Eratosthenes tarif ediyor bu kıtayı. Kartograflar Latince güneydeki bilinmeyen toprak anlamına gelen Terra Australis Incognita adını veriyorlar buraya. Ve size şunu hatırlatacağım. Aynı hani Platon ve Atlantis hikayesi gibi. Biliyorsunuz Platon da zaten hani Aristoteles'in hocası olan, işte Sokrates'in öğrencisi olan kişi, yani aynı dönemde aynı devredeki aşağı yukarı birbirinin devamı gibi olan Platon ve Aristoteles, bir bakıyoruz ki ikisi de bilinmeyen topraklardan bahsediyor. Birisi işte hiç uzaklardaki bilinmeyen toprak olarak adlandırıyor. Bir diğeri de işte Atlantis olarak adlandırıyor. İkisinin de böyle bir toprak parçasından bahsediyor olması, batan bir kıtadan bahsediyor olması da bir ortak özellik veya bizim bakmamız gereken bir durum diye düşünüyorum. Bu kıtanın klasik Yunan zamanında coğrafi simetri nedeniyle dünyanın diğer ucunda var olduğuna inanılıyordu. Böyle bakılıyordu. Bu kayıp olan kıta yeni çağın kaşiflerinin de ilgi odağı. Bu tarz kaşiflerin temel amaçları biliyorsunuz hani oraya gidip biraz altın bulmak, Ve o altınları bulduktan sonra da zengin olmak hayali. Ama bilime de katkıları olduğu gerçekten belli ve önemli bu katkıları onların. Onlardan biri olan Hollandalı denizci ve gezgin olan Abel Tasman kıtayı bulmak için yola çıkıyor ve 1642 yılında bugün Yeni Zelanda dediğimiz ada ülkesini keşfediyor. Ancak bulduğu yer aradığı yere kıyasla çok küçük bir toprak. Sonuç istediği gibi de olmuyor. Yani istediği sonucu da alamamış oluyor. Ne zenginlik anlamında ne başka bir anlamda alamamış oluyor. Çünkü Zelandiya adındaki bu kıtanın varlığı ancak o günden 375 yıl sonra ispatlanabilecek. %94'ü çünkü, bakın burada da bir çünkü, %94'ü suyun altında olduğu için ilk bakışta görünmeyen bir kıta. Yeni Zelanda yerleri olan Maorilerin dilinde Maui'nin tepeleri, vadileri ve düzlükleri anlamına gelen Te Rua Maui ismi veriliyor buraya da. Böyle bir yer, kayıp bir kıta bu. Maui nedir diye bir bakalım şöyle. Maui bu bölgede, yani Hawaii, Paskalya Adası ve Yeni Zelanda arasındaki alana dağılmış olan adalarda yaşayan Polinezyalılar için mitolojik ve önemli bir kahraman görünümünde. Enteresan bir şekilde ateşi çalıp insanoğluna hediye etmiştir. Ölümsüzlüğü de çalacaktır ama buna yapmaya ömrü yetmez. İşte şimdi bir hatırlatma yapacağım size. Bu ateşi çalan kahraman size bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Hadi hemen söyleyelim. Tıpkı Yunan mitolojisindeki ateşi çalan Prometheus gibi değil mi? Halbuki bölgeler birbirinden çok uzakta. Biri dünyanın bir ucunda, diğeri bir diğer ucunda. Ama mitolojik anlatımlarına baktığımızda hemen hemen aynı şeyler anlatılıyor. Tabii Maui'nin buradaki adaların, toprakların oluşmasında da büyük payı var. Bir küçük parantez açıp Maui'den biraz bahsedelim isterseniz. Onun da bir mitolojisi var çünkü enteresan. En ilgi çekici olanını anlatayım. Güneşi tuzağa düşürüyor. Annesi Hina, güneşin çok hızlı hareket ettiğinden, bu yüzden çamaşırları kurutamadığından, balık tutmaya fırsat kalmadığından şikayet ediyor. Kadınların derdi yemektir, kıyafettir filan. Demek ki o dönemde de öyle. Bunun üzerine Maui anneannesine danışıyor ve onun tavsiyesiyle annesinin saçlarından 16 tane ip dokuyor. Ve bununla daha yavaş gitmesi için güneşi kement atıyor güneşe, yani kementle yakalıyor. Ve güneşi bu şekilde ikna ediyor. Aslında zoraki bir ikna. Güneş daha yavaş gidecek. Fakat bu sırada güneş çok yaklaşıyor dünyaya. Bu sefer de ondan şikayet ediyor annesi. Çok yaklaştı, çok ışıklı, çok sıcak diye. Ve bunun üzerine de onu daha uzak bir yörüngeye kendi güçleriyle oturttuğu anlatılıyor mitolojisinde.
Evet, mitolojiyi de bu şekilde anlatmış olalım. Şimdi gelelim Zelandiya'ya. Yeni Zelanda Kraliyet Araştırma Enstitüsü'nün GNC Science bilim insanlarının yaptığı yeni araştırma Zelandiya'nın sınırlarını ilk kez detaylarıyla ortaya koyuyor. Çalışma yapılıyor ve sınırlar bu şekilde belli ediliyor. Bilimsel yayın Tectonics dergisinde yayınlanıyor. Bu çalışma okyanusun dibinden çıkarılan kaya örnekleri kullanılarak yapılıyor. Araştırma sonucunda kıtanın tam yüzey alanını ilk kez hesaplıyorlar ve 5 milyon kilometre kare olduğu bulunuyor. Düşünün, 5 milyon kilometre kare. Hani bu kadar büyük bir alandan bahsediyoruz burada. Ve hani pek neredeyse hani tamamen okyanusun altındaki Zelandiya nasıl oldu da bir kıta olarak sayılabiliyor? Bunu jeolojik çalışmayla açıklıyor bilim adamları. 8. kıtanın kökenleri yaklaşık 200 milyon yıl önce parçalara ayrılmaya başlayan ve bugün bildiğimiz kıtaları oluşturan antik süper kıta olarak bildiğimiz Gondwana'ya kadar gidiyor. Zelandiya'nın bundan 80 milyon yıl önce ayrıldığı tahmin ediliyor. Ancak komşuları Antarktika ve Avustralya'nın, yani Okyanusya'nın farklı olarak sınırlarının büyük bölümü, onlardan farklı olarak büyük bölümü de suların altında kalıyor. Kıtanın suyun üstünde kalan bölümleri ancak Yeni Zelanda adaları, Fransa'ya bağlı Yeni Kaledonya, Lord Howe adası ve doğusundaki volkanik Barnes Piramit adası. Bunlar su üzerinde kalıyor. Suyun altında olması Zelandiya'nın aslında yeterince araştırılamamasına ve şeklinden sınırlarına kadar farklı konularda hani tutarsız görüşlerin ortaya atılmasına sebep oluyor uzun bir süre. Bu şekilde. O zamana kadar da Zelandiya'nın sadece güneyi haritalanıyor. Yani belli bir zaman içerisinde sadece güney haritalanıyor. Nick Mortimer öncülüğündeki yeni çalışmalar ise kıtanın kalan 3'te 2'lik bölümünün de haritalanmasını sağlamış oluyor. Artık onun haritasına da sahibiz. Araştırmanın yazarları bu çalışma 5 milyon kilometre karelik Zelandiya kıtasının tamamının jeolojik haritalanmasına yönelik kara ve denizde yapılan araştırmaları tamamlıyor ifadelerini hani kullanıyorlar. Hani bu şekilde ciddi bir ifadeleri var. Araştırma için jeologlardan ve sismologlardan oluşan bir ekip ada kıyılarında bulunan örneklerin yanı sıra, yani oradaki örneklerin yanı sıra okyanus tabanını da delerek oradan da kayaç örnekleri, kaya örnekleri ve çökeltiler alarak üzerinde çalışıyorlar.
Bilim insanları bazaltları ve büyüklüklerine göre farklı kum taşlarını da tarihlendirip analiz de ediyorlar. Kum taşlarının 95 milyon önceki jeolojik dönem olan Geç Kretase'ye ait olduğunu da bu sırada keşfetmiş oluyorlar. Bu taşlar 130 ila 110 milyon yıl önceki erken Kretase döneminden granit, büyük çakıllar ve volkanik küçük çakılları muhteva ediyor. Bütün bunlardan oluşuyor. Bazaltlar 40 milyon yıl önceki Eosen dönemine ait. Hani o dönemden kalma, hani bazaltlar da burada karşımıza çıkıyor. Kayaların tarihlendirilmesi ve manyetik anomalilerin yorumlanması bilim insanlarının Kuzey ve Kuzey Zelandiya'daki ana jeolojik noktaları haritalandırabilmelerini sağlıyor. Avrupa'daki ilk gözlem olarak kayıtlara geçen Abel Tasman'ın 1642'deki keşfinden bu yana kıtayı arayanlar buranın suları üzerinde yolculuk yaparken, hani denizden geçerken aslında Zelandiya'nın üzerinden geçtiklerinden habersizler. Yani aradıkları şey denizin altında, onların tabii ki haberleri yok. Hani tıpkı toprak altında binlerce yıl kalan Göbeklitepe gibi. Biliyorsun Göbeklitepe'de onlarca araştırmacı, işte birçok üniversite, İstanbul Üniversitesi dahil önemli profesörler üzerinden geçiyor. Ama orada bir Göbeklitepe'nin varlığını fark etmiyorlar. Ta ki günü saati gelinceye kadar, öyle söylüyorum ben. Günü saati gelinceye kadar fark etmiyor. Ancak ondan sonra açığa çıkıyor. İşte aynı okyanusta da aynı olay yaşanıyor. Üzerinden orayı arayanlar üzerinden gemilerle geçiyorlar. Ancak bir türlü orada bir adanın, batmış bir kıtanın varlığından haberdar olamıyorlar. Zelandiya'nın varlığına ilişkin ilk gerçek ipuçları ise İskoç doğa bilimcisi Sir James Hector tarafından toplanıyor. James Hector, Yeni Zelanda'nın güneydoğu kıyısındaki adaları araştırmak üzere bir yolculuğa katılıyor ve adaların jeolojisini tamamen incelemiş oluyor bu esnada. Hector incelemeleri sonucunda Yeni Zelanda'nın güneye ve doğuya doğru uzanan büyük bir kıta alanının tepesini oluşturan ve şu anda sular altında olan bir sıradağın kalıntısı olduğunu buluyor. Bu şekilde ifade ediyor bulduğu şeyi. 1995'te Amerikalı jeofizikçi Bruce Luding bölgeyi bir kıta olarak tasvir ediyor ve buraya Zelandiya adını vermeyi öneriyor. Yeni Zelanda'nın en yüksek tepesi olan Cook Dağı aynı zamanda Zelandiya kıtasının da en yüksek noktası olarak belirleniyor.
Zelandiya'nın tüm kıtalar gibi sürüklendiği zaman o kadar fazla geriliyor ki kabuğu bugün sadece 20 kilometre kalınlığına kadar iniyor. Nihayetinde bu çok incedir bir kıta için ve bu incecik kalan kıta nihayetinde de sulara gömülüyor. Normal okyanusyal kabuğun seviyesine inmesi de suyun altında kaybolmuş oluyor. Bilim insanları kabuğunun kalınlığına ve kayaların türüne bakarak Zelandiya'nın kıta olduğunu da söylüyorlar. Ancak hani böyle bilimsel bulguların günümüzde ekonomik yaptırımları da olabiliyor. Yani aslında bu durum hep böyledir, biliyor musunuz? Yani egemen güçler her yeni durumda önce ben ne olacağım, benim menfaatlerim ne olacak diyerek kendi menfaatlerini hep kollamak isterler. Ve buranın kıta olarak kabul edildiğinde Yeni Zelanda'nın sınırlarının 6 kata çıkabileceğini, deniz araştırmaları için daha büyük fonlar alabileceğini, çeşitli maden ve petrol yataklarına ulaşabileceğinin farkındalar. Yani böyle olması da mevcut düzeni bozar mı diye düşünüyorlar ki hani baktığınızda tabii ki bozar ve gereksiz bir güç odağı haline gelebilir orası. O zaman da hani oranın öyle düşünülmesi gerekli mi gereksiz mi onun tartışması başlar. Ancak benim aklıma başka bir şey takılıyor. Yani ben başka bir konuyla ilgileniyorum işin burasında. Burayı Zelandiya diye adlandırdılar biliyorsunuz. Burayı böyle düşünenler hani yarın bambaşka bilimsel çalışmalarla James Churchward'ın sözünü ettiği Mu kıtasının burası olduğu konusunda verilere ulaşabilirler mi? Benim ilgi alanımda olan bu. İşte bu tam anlamıyla bir devrim olurdu. Ne dersiniz? Çünkü hani bizim Mu'nun olduğu yerleri tasvir ettiğimiz zaman benzer yerlerden aslında bahsediyoruz. Hani oralar gibi gözüküyor bize de. Acaba bu Zelandiya hani o zaman batan Mu mudur? Üzerinde yeterince araştırma yapıldığında belki bu tarz bilgilere, bulgulara, işte bir takım yapılara mı rastlayacağız? Bunu da merak etmeden duramıyorum. Tabii bunların hepsi bir çalışma sonucunda hani su altı arkeolojisi sayesinde ortaya çıkacak olan şeyler. Bunları da zaman içerisinde görürüz diye umut ediyorum. Arkadaşlar bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.